Fethullah Gülenci Ünlüler. 1 Hakan Şükür. Cemaata babasının katkısıyla katılan Hakan Şükür futbolculuğundan beri FETÖ'ye hizmet etmektedir. Yurt dışına transferi olsun her şeyi FETÖ planlamıştır. Ayrıca bir ara AK Parti milletvekili olan Şükür, FETÖ'nün oyları ile milletvekili olduğu düşünülüyor. Şu anda Hakan Şükür Amerika'da da kaçak hayat yaşamaktadır. Babası ise tutuklanmıştır. 2 Enes Gülen. Enes Gülen Amerika'da basketbol hayatını sürüden vatan haini en son babasının evlatlıktan reddinde sonra Gülen soyadını almıştır. FETÖ'cü kimliğini açık açık söyleyen Enes yakında FETÖ ile evleneceklerini sosyal medya üzerinden duyurdu. 3 Atalay Demirci. Atalay Demirci Ay Yıldız Tim'in Twitter'ını hacklenmesi sonucu Hakan Şükür Enes Kanter'le mesajlaşmalarını ortaya çıkması sonucu FETÖ'cü olduğunu anlaşılmıştır. Tipini siktiğimin keltoşu. 5 Kaan Ataseven. Kaan Ataseven FETÖ'cü bahis imamı cemaatin geçim kaynağı internetten maç paylaşan FETÖ'cü ajan %99 gibi bir tutturma oranına sahip. Kaan darbe öncesi videolarına uzun bir süre ara vermiş ne hikmetse. Darbeden sonra tekrar çekmeye başlamıştı.